Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü dersimizde dosyaya yazmaya başlıyoruz artık. Ee, bununla alakalı e, bir video yapacağım. Bir de artı olarak tam bir örnek olsun yine. Önceden anlatmayı unuttum. Yenileme, öz yenileme diye tabir ettiğimiz bir fonksiyon kullanma çeşidi var. Ee, İngilizce olarak recursive deniyor buna. Onu da e, içeren bir örnekle e, artık e, dosya okumayı bitireceğiz. Dosya yazma bitmişti. Ve artık yavaş yavaş e, G U I'ye başlayacağız. Tabi e, vakit olmadığı için ne yazık ki G U I'ye başlamamız çok e, geç oldu. Şimdi ben kodları zaten önceden yazdım, daha hızlı bir şekilde ilerleyebilirim diye. Zaten artık hani Java'yı bildiğimiz için e, kodları artık yavaş yavaş ne yazdığını anlayabiliyoruz. Şimdi ben yine üzerinden geçeceğim e, kodların. Şimdi arkadaşlar e, ben sınıflarımı dahil ettim. E, array listi zaten bir önceki dersimizde öğrenmiştik. E, string veri türün string olarak bir e, veri isminde bir e, array list oluşturdum ve bu array liste e, sıfırdan ona kadar, on dahil olmamak üzere e, sayıları string olarak ekledim arkadaşlar. Tabi bunu int olarak da tanımlayabilirsiniz. Daha sonra txt nokta txt diye <laughs> tanımlamışım. Bunu test yapalım biz yine. test nokta txt. Tabi yazmak istediğiniz yolu eğer şey de yapabilirsiniz. Buraya e, C'ye kaydedeceksek eğer böyle de yapabiliriz aslında. C'nin içerisine kaydeder. Bu durumda biz bu şekilde yaparsak e, source kodumuzun bulunduğu yerin içerisine kaydedecektir. Tabi bu genelde şeylerde şu şekilde oluyor. Eğer exe dosyası olarak düşünelim, biraz csharp düşünelim. Exe'nin bulunduğu yerin yanına koyacaktır e, bu dosyayı. Bu şekilde yaparsak. Ama eğer C iki nokta üst üste e, slash koyduğumuz zaman da e, C'nin içerisine yazacaktır. Bunun ikisini de göstereceğim umarım. Şimdi burada yazma metotlarımız var. Hatırlarsanız e, önceki e, derslerimizde şey yazmıştık. Hemen bir onu açalım dosya okumada. Streamleri kullanmıştık arkadaşlar. Stream neydi? Yani çekme düşünebilirsiniz. Dolayısıyla stream yaptığımız zaman dosyayı okuyoruz. Zaten diğerinin adı üzerinde e, ne oluyor burada? Write oluyor zaten. File writer, buffer writer diye. Şimdi <clears throat> gördüğünüz gibi ne yapıyor? File writer dosya yolunu alıyor. Daha sonra buffer writer'da ne yapıyor? O dosya yoluna yazılacak dosyayı oluşturuyor arkadaşlar. Ve, ve yazmak istediğimiz e, metni veya da işte array'i, veriyi diyelim daha doğrusu. Veriyi e, o dosyanın içerisine yazacaktır. Ve aynı zamanda şuraya şey yapalım.
Ee, verileri yazdığımız şeyleri de ekrana basalım. Veri nokta get i olsun. Telefon için kusura bakmayın. Hemen sesini kısıyorum. Şimdi burada yaptığımız sadece ekranı yazacağız. Hem dosyanın içerisindekileri göreceğiz. Bir çalıştıralım bakalım bir hatamız olacak mı? Şu an hiçbir hata gözükmüyor. Kaydedip çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ne yazdı ekrana? sıfır bir iki üç beş altı yedi sekiz dokuz yazdı. Peki dosyamız oluştu mu? Dosyamız nerede olacak? Oluşacak? Gördüğünüz gibi e, burada projemizin içerisinde oldu. Yukarıda, yukarıda dosya yazma projemiz var. Şimdi dolayısıyla buranın içerisine bunu yazıyoruz. Gördüğünüz gibi yazdığımız şeyler de böyle. Şimdi şuraya bakalım arkadaşlar. Şurada ne oluyor? New line diye bir şey koymuşuz. New line'ı kaldıralım. O bir sonraki satıra geçme e, metodu. Şimdi şunu yazdım. Bakalım dosyamızın içerisine gidelim. Gördüğünüz gibi bu sefer dosyayı içerisine yan yana yazdı. Tabi satır satır, satır yazmak istiyorsanız ne yapacaksınız? New line koyacaksınız bir sonraki satıra geçmesi için. Eğer e, hepsini yan yana yazacaksanız new line yazmanıza gerek yok. Bu şekilde halledebilirsiniz. Bunu farklı bir array kullanmadan nasıl yapabilirdik? Array kullanmadan şu şekilde olurdu arkadaşlar bu. Şöyle düşünelim. E, şu stringimizi şuraya alalım. Yukarı alalım. Ve boş olarak atayalım. Daha sonra şunu da şuraya bir artı koyduk mu? Normal tek bir string olacak arkadaşlar burada. Hatta şöyle de dursun bu. Farklı bir şeyler yapalım. Daha sonra bakalım nasıl bir şeyler çıkacak. New line. Daha sonra da yine writer nokta write. Gördüğünüz gibi yazma metodumuz write. Ee, ne yapacağız buraya? String yazacağız. Bakalım. Daha sonra da kapatıyoruz. Yazma dosyalarımız bunlar arkadaşlar. Yani metotlarımız bunlar, fonksiyonumuz. Write, write metoduyla bu dosyayı yazıyoruz. Tabi burada bakalım writer'ın içerisinde neler varmış. Tabi bunların içerisindeki fonksiyonları e, hani kullanmanız gerektiği sürece şu an hepsini bilmenize gerek yok. E, eğer ihtiyaçlarınız doğrultusunda kullanıyorsunuz zaten. Hepsini bilmiyorum ben kesinlikle. Yani kullanacağım zaman internette araştırıyorum bunu nasıl yaparım diye. Daha sonra bak ondan sonra yazıyoruz. Burada metotlar var. Zaten yanlarında açıklamaları var. Şeklinde.
Şimdi burada şunu yapacağız. Bakalım, yazdıralım. Karşımıza ne çıkacak. Şimdi bakın, e, verimiz bu şekilde oluştu. Bir üçgen oluştu. Ve gelelim şeyimizin içerisine. Şu an tabi dosyamızı açalım tekrardan. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir şey oldu arkadaşlar. Nasıl yaptık bunu? Ee, hemen göstereyim size. <clears throat> İlk başta burada S T'yi e, teker teker kendi üzerine ekledik. Daha sonra da her eklediğimiz S T'yi tekrardan veri e, array listimizin içerisine ekledik. Daha sonra ilk önce array listimizi atadık buraya. Forumuzun içerisinde, forumuzun içerisinde dosyaya yazdık. Daha sonra da yazdığımız şey de arkadaşlar neydi? Stringimizin kendisi oldu. Şimdi sadece string yazdıracağım. Bakın tek başına. Tekrardan kapatalım. Açalım. Gördüğünüz gibi yukarıda bir boşluk koydu. Çünkü dosya yazmadan önce bir boşluk bırakmıştık. Dolayısıyla o boşluğu da koydu. Daha sonra da string'in kendisini yazdı. Dosya okuma işlemi, yazma işlemi arkadaşlar bu şekilde. Tabi e, siz eğer verileri okuyacaksanız mesela nasıl? Şuraya şöyle bir şey ekleyelim. Kare. Yani sharp işareti ekleyelim. Şimdi bunu çalıştırıyorum tekrardan. T X T dosyamı açıyorum. Bakın hani önceden anlatmıştım hatırlarsanız size. Eğer do- tek satırda okuyacaksınız veya da e, elli altmış satırınız var ama bu satırların içerisinde birden fazla verimiz var. Bu verileri çekerken aralarına kareler veya da o e, nasıl diyeyim verimizin içerisinde bulunmayacak karakteri yazarsak ayırma işlemimiz de daha kolay olacaktı. Dolayısıyla tekrardan siz bunu daha sonra okuyacaksanız bu şekilde arasına kareler koyup da okuma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra okuma işlemi yaparken de sıkıntı yaşamazsınız. Tabi bunlar sadece yani e, kullanacağınız, yapacağınız şeylere göre değişecektir. Yani şu an ben sadece genel olarak e, mantığını anlatmaya çalışıyorum. E, bunları kullanmak artık e, karşılaşacağınız uygulamalara göre değişecektir. Dolayısıyla tam olarak net bir şey size söyleyemem bundan dolayı. Olabildiğince genellemeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bu bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dosya yazma işlemimiz böyle. Bir sonraki dersimizde e, bozuk para geri iade eden bir sistem yapacağız arkadaşlar. Uygulama yapacağız. Bu uygulama ile birlikte e, recursive öz yenilemeyi de anlatacağım. İkisi içerisinde dosya yazma var, dosya okuma var ve recursive yenileme, yani öz yenileme diyelim. E, o fonksiyon yöntemi var. Onunla birlikte artık umarım e, aklıma yeni şeyler gelirse, tabii çok şey var. Burada yine konsol olarak yapacağımız bazı şeyler var. Tabii biz e, G U I'ye geçerken, G U I'ye geçtiğimizde yapacağımız uygulamalarda da yine e, burada kullandığımız bazı şeylerin üzerine şeyler ekleyeceğiz. Hani G U I sadece görsellik dışında da kodsal şeyler öğreneceğiz muhakkak. Ondan dolayı sadece G U I'de de e, nasıl diyeyim, bir butonu nasıl oluşturacağız gibileri tek düşünmeyin. O butonu nasıl çalıştıracağız, arkada sınıfları nasıl kullanacağız gibilerinden yine farklı şeylerle karşınızda olacağız. Şimdi bu şekilde arkadaşlar. E, bu dosya yazma işlemi de.
Başka yapacağımız şu an farklı bir şey var mı düşünüyorum bir yandan. Güzel şeyler gelebilir mi? Şimdilik yok. Tabi daha sonra artık e, yapacağımız uygulamalarda bunları daha farklı bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum. İyi günler.